Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şu arkadaki kısmı yaptık. Bari önünde de video çekelim istedik. Can'ı da kapının önünden hemen buraya çağırdım. Şimdi biz bir IKEA yapacağız. Ikea'dan hem yemek masası için sandalye alacağız. Bu açılır katlanır sandalyelerden. Hem de artık benim bir temizlik videosu çekiyorum. Bunu öncesinde mi sonrasında mı yayınlayabilirim henüz bilmiyorum ama artık vakum paketine ihtiyacım var. Evim küçük, yerim az olunca vakumlayıcı. Bu arada başka yerlerde de satılıyor ama Ikea'nınki kolay kolay yırtılmıyor. Aklınızda bulunsun. E, alırken bir tık pahalıya alıyorsunuz başka yerlerden ama e, ömürlük garanti oluyor. Şimdi biz e, çıkacağız ama bundan önce biz yolda giderken size çok güzel bir kanal tavsiyesiyle geldim. İlahe'nin kanalı. En başta ismi çok dikkatimi çekti. İlk defa duydum. E, aslen Azerbaycanlı Bakülü, evli, Ankara'da yaşıyor ve e, yirmi dokuz yaşında. Ve çok sıcakkanlı. Bir de e, biliyorsunuz ki Azerbaycan, Türkiye kardeş ülkeler. E, benim de arkadaşım vardı Günler, Azerbaycanlı. O yüzden İlahi'nin kanalı beni o kadar cezbetti ki e, sürekli kendimi onun kanalında buluyorum. Annesiyle de çok güzel videolar çekiyor ve sizi onun kanalına bekliyorum.
İsmim İlahə, aslen Azərbaycan Bakülüyüm. yirmi doqquz Aralık bin doqquz yüz doxsan dörd doğumluyum. Mesleğim mehmanxana turizm.
Şöyle Forum İstanbul'un oradakine geldik. Yani Bayrampaşa'dakine. Zaten İstanbul'da benim bildiğim üç tane var. Diğer ikisi karşıda, bir tanesi Bayrampaşa'da. Allah'tan e, Avrupa yakasında olan çok da uzağımızda değil. E, dönerken belki Forum'a uğrarız. Böyle indirime giren ürünlere bakarız. Bu bot gibi vesaire, canın ayakkabıya ihtiyacı var. Ama şimdi Ikea'ya. Şöyle Ikea'ya girdik. Direkt kestirmeden bu yemek yenilen yere geldik. Şöyle bir meyve suyu aldım. Midem deli gibi yanıyor böyle. İki, iki tane mi aldın? İki tane sosis aldın. Aç değiliz ama canımız çekti resmen. Sonra devam edeceğiz.
Hangi sos alıyorsun? Ketçap mayonez.
Can'ın Ikea'ya geldiği için çok mutlu olduğunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu mutluluğunu gizleyemiyor. O kadar ki yani. Şurada bir koltuk beğenmiştim. Onu alacaktık. Ee, benim ısrarım, iyi ki almamışız. Koltuk yine çok güzel, çok beğeniyorum ama e, bizim evdeki daha kullanışlı.
Evet.
Bu sandalyelerine de bayılıyorum Ikea'nın. Instagram'da söyledim Ikea'ya geldiğimi de. Özellikle böyle vlog istenmişti detaylı. Vallahi kızlar gelemeyenler için çekeyim, göstereyim. Fiyatlar biraz tuzlu ama ürünleri gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Burada da cidden kullanışlı aperatif böyle sandalyeler var. Sehpalar var. Çok özür dilerim. Hoşuma da gidiyor bunlar benim. Ama e, evim küçük. Ben böyle evi çok eşyayla doldurmak taraftarı değilim. Can da şimdi güzel bir haber aldı. Çok güzel bir şirket onu iş görüşmesine çağırıyor. Bakalım inşallah olur. Yani hayırlısıysa olsun. Ee, bir de Ikea'da şöyle ortada e, kupalar var mesela yirmi üç lira ama bence çok aşırı pahalı ki bir özelliği de yok hani. Bir de bir şey göstereceğim. Şu koltuklar aşırı rahattır. Rahat mı?
Yani şey gibi değil mi hayatım? Yabancı filmlerdeki dedelerin koltuğuna benzemiyor mu bu koltuk? Bir de şu Ikea'nın e, en böyle imza kalemi olan koltuktu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Falan demişken ben şuna bayıldım. dokuz yüz elli T L'ymiş. Yerim olsaydı mesela evimde kesinlikle alacağım bir model. Yani tek geçirim şu çok güzel duruyor bence. Bunlar neymiş? Bakın kızlar, mumlar varmış mesela ama yirmi adetmiş. altmış yedi T L. Değeceğini pek düşünmem. Bir de bu askılık şöyle. Şamdan. Mumluk artık. Çok söyleyemedim. Can yine çok mutlu olduğu için oturdu dinleniyor. Hadi hayatım gel. Kızlar bizim masa bu. Ya böyle açılır kapanır bir sandalye alacağız. Ya böyle bir sandalye alacağız. Arada fiyat farkı çok var. üç yüz T L kadar bir fiyat farkı var arada. Ee, ya da iki yüz elli diyelim. Şimdi bunu alsak kapatıp nereye koyacağız? Bir yere koymayacağız. Bunu alsak yani rahatlık açısından şu an düşünüyoruz hangisi daha iyi olur diye. Ama renk uyumu da güzel oldu bunun.
Dağlar, dağlar kadar fark var.
Hı? Çok fark var arada. Peki rahatlık nasıl?
İşte dağlar kadar fark.
O zaman fiyatı değer hayatım. Bu ne kadar hemen söyleyeyim. altı yüz seksen T L. Ee, bu iki yüz otuz T L, altmış T L'de minderi vardır bunun kesin. üç yüz. üç yüz seksen T L arada fark var. Fiyatını çok merak ettim. yedi T L'ye almıştım. Burada bence birisi geçerken vazgeçip bıraktı onu. Çünkü buranın hiç standı değil. Bu arada o sandalyede fiyat farkı olsa da karar kıldık. Çünkü yemek yerken artık bizi zorluyordu. Fena. Ama bu küçük bak. O Turin'i az önceki ahşapın beyazı bu.
Aynısı.
Aynısı değil mi? Kızlar şöyle de beş yüz T L'lik bir ürün vardı. Ama küçük. Yani diğeri bizi daha rahat ettirdi. Evet o olsun gel. Yani rahat yemek yiyemedikten sonra pek bir esprisi olmuyor çünkü. Şimdi e, kısaltma çıkışlardan hemen geçelim. Tabii burası tıklım tıklım kızlar. Şu un elekleri çok güzel oluyor. Pazarlarda plastik satılıyor. Burada çeliği varmış mesela. Şurada şöyle bir şey var. Ne olduğunu pek iyi anlayamasam da. Yine pahalı bir ürün. Şundan bahsediyorum. Ha, kepçenizi koyuyorsunuz. Çok da gerekli bir şey değil ya. Bakın şöyle. <clears throat> Bu kırk üç lira. Kepçenizi şöyle koymak için. Çok gereksiz bir ürün. Ikea'nın rendeleri harika. Mutlaka alabilirsiniz. Bakayım size tavsiye edeceğim. Burada kullandığım ne var?
Hmm, şu sürahileri de çok güzel duruyor. Sanırım sporcular için uygun bir ürün. Yani böyle çantasına çok yer kaplamak istemeyen çalışanlar için ne kadar? seksen lira. Böyle kapatıyorsunuz, küçük kalıyor.
Ya şurada
Sonra açınca büyüyor.
açılmış bu.
Açılmış mı?
Hı hı.
Hadi bir deneyelim bakalım neymiş, nasıl bir şeymiş. Yani seksen lira hak eder mi? Bir onu gözlemleyelim. Hmm, sağlam bir şey bayağı. Yok. Şimdi onu büyüteceksin alttan. Hayır, böyle içe doğru. Ha. Biraz daha çek. Çek. Kırdım. <laughs>
Alacağız bunu. Belli oldu.
Ama sıvı girdiğinde nasıl olur? Plastiği dayanıklı mı sence?
Çektim. Yürü. Yiyeceğim, atacağım. Alacağız bunu.
Ürün bu. Açıldığında böyle tutma yeri de var. Ekstradan şu bir parça. Şöyle indirdiğimde göstermek istiyorum. Sıcak bir şey kullandığınızda ufaldığında bu.
Pardon, ne bu?
Güzel ama ben almazdım açıkçası. <laughs> Bunlar neymiş? Oo, vakumlu mu bunlar? Ne kadarmış? kırk üç lira. Yok almam. Ay çok tatlı çantaymış bak.
Poşet.
Ama almayız. Poşet değil, çanta onun adı bir kere. Bence bu bizim eve çok lazım. Şey, e, sedirde otururken. Ha evet bu. Güzel olmaz mı ama? Bitirmişsin. <laughs> Şurada Amerikan servisler var. Bu on sekiz lira. Bu da yirmi iki lira. E, ben şunları çok beğeniyordum ama artık herkes olduğu için beğenemiyorum herhalde. Bilmiyorum. Artık ya da gözüm alıştı. İlk zamanki kadar çekici gelmedi gözüme. Buradan devam edelim. Burada ne varmış? Bu ne? Hmm, minder mi? Size beğendiğim bir ürünü göstermek istiyorum. Şöyle sıvı sabunluk. Fiyatı, fiyatı seksen beş lira.
Yazıyor.
Bence ideal yani, üçlü.
Bu ise yüz yetmiş lira.
Onu pek beğenmedim. Bu daha güzel duruyor. Ama ne kadar? yüz yetmiş.
yüz yetmiş.
Fiyatı da çok değil mi? Bu daha uygun.
İki katı. Tabii.
Hadi gidelim. Şimdi aydınlatma bölümünü göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel tasarım, e, aydınlatmalar var ama bence fiyatlar aşırı uçuk. Yani bu bin sekiz yüz T L. Ben şunu çok beğendim. Altı, beş yüz otuz T L. Bu çok değil. Ama güzel değil mi hayatım?
Ne ki bu ya? Aa, cam bu.
Yani bilmiyorum, güzel gözüktü gözüme. Ee, sonra şurada
Üfleme cam. Aa bak ne kadar güzel.
ne ya?
seksen dokuz lira.
Ama o şapkasıdır sadece, bilmiyorum. Öyle yapıyor ya IKEA genelde.
Ayaklı.
Ya aa kızım var bakın.
Bak bu da iki yüz dokuz lira.
Kapın. Kapın valla. Ee, şurada ledler var. Ama pek hoşuma gitmedi. Yani böyle yırtılacakmış gibi.
Şöyle pek dokusu hoşuma gitmedi. Bu arada ben iki tane şöyle vakum paketi aldım. İçinde iki tane var zaten, dörtlü. Şunlar çok güzel. Fiyatları çok pahalı.
Ne ki bu?
Şu içindeki ledler sadece.
Ha.
yüz otuz lira falan yani. Bana pahalı geldi biraz. Ama bak ben şey tezgahın arasını döşemek istiyordum. Şöyle ışık.
Yani şey değil mi?
Hmm. Ama bak bu dolabın içine mi döşeniyormuş bunlar?
Hı.
Değil mi? Can çok sever böyle ışıklandırmayı, aydınlatmayı, farklı ürünleri. Ay annem kapat bir. Ay çok güzel. Farklı bir ürün. Ne kadar fiyatı? Bu dört yüz on dokuz.
dört yüz on.
Bu niye sekiz yüz kırk dokuz? Aynı ürün. Ha, bu metal. Ee, bu da sekiz yüz kırk dokuz. Şey gibi değil mi böyle? Ee, tam genç odası.
Dün akşamki filmdeki şeye benziyor mu?
Oyuncu genç odası. Aynen. Can size bir açıklama yapmak istiyor. Bayağı muzdarip olduğu bir konudan. <laughs>
Avizelere bakarken, eski pazarda gezinirken bu tür ürünler en kötüsü iki yüz iki yüz elli lira. En kötüsü.
Evet ve biz avize bulur, yani çok saçma sapan fiyatlar gördük. İnternette de bulamadık. Şuradaki fiyatlara bakın. yüz altmış, iki yüz elli, seksen beş, yüz yirmi. Yani böyle fiyatlar var ve bunlar için gayet makul fiyatlar.
Yani tabii istersen kendin de tasarımını yapabilirsin bak burada parçalarda.
Evet, ben bir de şu tarafa bakayım istedim. Fiyatlar uygunken döneyim istedim burada.
Bak şunu arıyordum ben işte.
Hı.
Şu avizeyi arıyorum. Bunları arıyordum.
Ha evet.
Bak.
Evet evet çok aradık.
Kaç? yüz seksen dokuz lira.
Evet.
Direkt tavanı salona bunu yapacaktım ben.
Şunlar da şu çocuk odaları için falan tatlı duruyor. otuz iki T L'ymiş zaten fiyatı. <laughs> Ne yapacaksın hayatım?
Bu bana köyde çok sevdiğim bir ineğimiz vardı. Onu attılar.
Ay.
Sarı kızımızı attılar.
Kıyamam. Ben de şu, ben de şu etnik desenli olanları çok seviyorum şöyle.
Onu özledim ben.
Çok etnik değil ama eski tarzı var.
Hmm.
Yalnız kayboluyorsun içinde, gözükmüyorsun hayatım. Desenler yutuyor seni.
altı bin lira diyor.
altı bin lira. Güzel.
Şu beş yüz elli lira.
<laughs> Ikea'nın en sevilen kısımlarından birisi şöyle yapay çiçeklerin, objelerin olduğu yerler. Ee, şöyle ürünler gelmiş ama ben pek anlamadım. Canı da kaybettim. Ha buradaymış. Gel. Pek beni sarmadı ya. Yani burada fiyatlar bana çok pahalı geliyor bu bölümde özellikle. Neden bilmiyorum. Mesela şu otuz beş lira. Neden ama hani. Ama e, yapay çiçekleri de gerçekten güzel. Gerçekten yapmışlar. Şöyle bir araba aldık. Sandalyeleri ve vakum paketini alıp çıkacağız. Buradan sekizinci rafı bulacağız. Şurada beş, üç var. Yan taraftadır sekizinci raf. Kendimiz alıyoruz zaten biliyorsunuz.
sekizinci raf beşinci kısma gelince şuradaki kodlarını kontrol ediyorsunuz. Kalmamış herhalde. Son üç tane, biz iki tanesini alıp arabaya atıyoruz. Alışverişi bitirdik. Burada İsveç marketi var. Arkalarında yazıyor arkadaşlar içeriğinde ne olduğu, helali falan. Ee, ama ben buranın kurabiyelerine bayılıyorum. Cidden o kadar güzel ki kurabiyeleri. Şu çok güzel ama bundan ziyade size hemen göstermek istiyorum. Şu kurabiyesini alın. Kahvenin yanına ikram edin. Başka hiçbir şey yani misafirleriniz. Sonra onların burada çeşitleri var gördüğünüz gibi bol bol. Fiyatları bir tık pahalı. Yok, fazla pahalanmış. kırk iki lira olmuş, yeni gördüm. Ama tatları çok güzel. Bakalım alacağız mı? Yani bir böyle marketi gezelim istedik. Sonrasında karar vereceğiz. Sandalyeleri aldık şöyle. Elle metroyla götüreceğiz. Ben malzemeleri eve bıraktık. Şimdi bir file markete gidip birkaç eksik alalım istedim. Uzun zamandır e, şey, pazara da çıkmıyorduk. Mutfak alışverişlerini halledip eve öyle gelelim. Can e, sandalyeleri kurarken ben de o sırada yemeği hazırlarım. Şimdi Üçel'in e, helvaları gerçekten çok güzel oluyor. Ama bizim için bu hem çok büyük tüketemeyiz. Bir de dolapta ıslak ıslak oluyor sonra. O yüzden no no no. Şunlardan var ama bizim için yine en mantıklısı yarım kilo olmak. O yüzden şunu sade diyor, kakaolu diyor.
Fıstıklı bu da.
E, Antep fıstıklı diyor. Ama böyle sade ve kakaolu karışık neden yok hani? Onu anlamadım.
Zaten o kakaolar karışık şöyle işte Hatice.
Böyle mi oluyor?
Tabii.
O zaman bunu alalım. Koska güzeldir.
Sade o.
Şey. <laughs> Tamam, bunu alalım.
Tamam.
Haydi bakalım, bismillah. E, meyve aldık biraz. Hem de domates vardı, yanına salatalık aldım. Salatalığın kilosu bayağı düşmüş bu arada. O ne kadarmış? on iki lira. E, evet, Can dondurucu bölümüne bakıyordu.
Teması mı? Hı hı.
Market alışverişimizi yaptık. Yine lazım olmayan bir ton şey alıp kendimize şımartma adı altında bir ton masrafa sokmuşuzdur kendimizi.
Açıl ama şey yapalım bence, ürün açılışı yapalım çünkü şey var Hatice.
Ne var?
Bir kiloluk on sekiz liraya aldığımız bir çiğ köfte var.
Ha evet, mesela e, bu akşam evet onu deneyelim.
Merak ediyorum ben.
Bir kiloluk çiğ köfte aldık. Neden?
on sekiz lira.
on sekiz T L olduğu için aldık. Harcasın da ben harcasını yiyip de hı.
İşin komik yanı aynen. Göbek on yedi lira. <laughs> Ya harbiden ya.
Böyle bir daha.
Gel.
Hakikaten çiğ köfte o yüzden pahalanmıştır. Kızlar pazarda göbeği yedi liraya gördüğümde kıyamet koparmıştım. Bir göbek yedi lira olur mu? Bir de büyük de o göbekler.
on yedi liraydı burada.
Bugün on yedi lira ve küçücük. <laughs> Fiyat arttıkça ürünler küçülüyor maalesef. Ee, yine dediğim gibi e, yani mesela Ramazan'da yeriz diye hurma almadık. Ama bu akşam yeriz diye cips aldık. <laughs> Neden öyle bir şey yok? Neyse. Ee, evet üç yüz altmış mı ne öyle bir şey tuttu. Ama böyle kahvaltılık falan bir şeyler aldık.
Ya toplasam on beş.
Artık uygun tutmasını beklemiyoruz ki biz de böyle birkaç cips, çikolata falan da aldığımız için ki bir cips on iki lira, on lira, dokuz lira değil mi? Yani on liradan aşağı yok.
dokuz dokuz doksan aldım ben şimdi.
dokuz doksanda.
Normalde onu on beşe satılıyor şeyde.
Evet.
Marketler, bakkallar. Ben buradan dokuz doksan alıyorum. on liraya alıyorum.
Ha, birazcık da et tarzı bir şeyler aldık yani dondurucuya atalım diye. E, oldu zaten. iki kilo et alsan zaten dört yüz lira para. Huu, gitti. Ama bitmedi alışveriş. E, yumurtayı oradan alacaktık. Ya pazarın yumurtası kocaman. Buradaki yumurtalar küçücük. E, olmadı. Yarın pazardan alırız ya yumurtayı. Yarın yumurta var evde.
Pazar arabası mı alsak öncesinde ya?
Yok yok bir şey olmaz. Yarın e, Can güzel bir yerle görüşmeye gidecek.
Abi.
Bunu söylemiş miydim?
on bir kırkta. Hı.
Evet inşallah. Aa, sütçünün önünden geçtim. Çok kötü koktu. Can burada sandalyeleri kurarken ben burada hemen aldıklarımı size göstereyim kızlar. Şu e, pembe elma, pem, e, Pink Lady elma diye geçiyormuş. Ben bunun Amasya elması sanıyordum. O kadar güzel ki tadı, bayılıyorum. Şundan aldım kendime. E, tereyağı, krema, işte yeşil zeytin, siyah zeytin, salatalık. Şöyle yarınki peynir tabağı için, şu olay olan peynir tabağı için e, salam. Bundan çok güzel e, şey yapacağım. Güzel bir ikramlık oluyor. Hatta nerede o? Ekmek de vardı. Ekmekle beraber. Bunun videosunu çekeceğim bu akşam. Yarınki videoda izleyeceksiniz siz. Ondan sonra cipsler var. Şu çikolata e, şeyin yanına, kahvenin yanına iyi oluyor. Bu da yine yarın hazırlayacağım spesiyel için. Burada helva var. Kavurma aldık. Ondan sonra bu aile boyu çiğ köfte ve pişmiş döner. Bunu Cano Sevda abla çok güzel yapmıştı. Ramazan'da canımız çekerse buzluktan çıkarır yaparız diye aldık. Böyle burası bu kadar. Ha, süt ve e, tiramisu da dolapta bu arada. Onları da dolaba koydum direkt. Bir tane süt, bir tane tiramisu var. O zaman ben hemen mutfağa geçiyorum.
Ee, Ikea'dan bu şekilde aldıktan sonra e, içerisinden şu kartonlardan arındırınca şu parçaları elde etmiş oluyoruz. Kurulum dair bütün bilgiler zaten hemen içerisine çıkan kılavuzun içerisinde yer alıyor. Ayrıca e, hiçbir ekipmana gerek duymadan içerisindeki vidalar ve alyanlarla beraber kurulumunu basitçe gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Hadi şimdi video devam etsin.
Kızlar, Can kargoyu şeyi aman sandalyeyi açtı, kurdu. Bakar mısınız? Dokusu tamamen masayla aynı ve minderler tamamen koltuklarla aynı. Yani uğraşsak bu kadar olurdu. İyi ki diğerini almamışız. Arada çok büyük bir fiyat farkı vardı. Evet, yani üç yüz liradan daha fazla galiba. Ama e, değdi gerçekten. Rahat rahat artık yemeklerimizi burada yiyeceğiz.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eşim bugün e, çok yoruldu ve erkenden uyudu. Ben de müsaadenizi istiyorum. Ama gitmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenirsiniz ve yorumlarınızı esirgemezsiniz. Hem beni hem eşimi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, esen kalın.